Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir Skywars videosuyla daha beraberim. 3 partlık bir solo serisi çekeceğim. Saat 16.30'dan beri buna uğraşıyorum arkadaşlar. İnşallah değerini bilir, like atarsınız. Anladınız mı? Çok sinirliyim arkadaşlar. Saatten bir saattir. Bir saatten beri uzun olabilir belki. Bir tane part bile çekemedim. Olmuyor arkadaşlar. Anlayamıyorum ben yani. Anlatabildim mi? O yüzden kill alana kadar sileceğiz videoları arkadaşlar. Şu an yaptığım gibi. Bak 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 bak. Artık alıştım. 15-16 video böyle aşağı attılar arkadaşlar. Ama artık yemez diye umuyorum. Sen git git abi git. Güzel, saklan oraya. Yaşıyorum arkadaşlar. İnanılmaz. Cidden yaşıyorum. Şunu da aşağı atalım. Oo, arkadaşlar bu video bayağı iyi gittim herhalde. İki oyuncu kalmış. Birisi ben, birisi o. Aşağı atarsa hakkımı helal etmeyi ben. O yüzden <laughs> bekleyi ben. Aşağı atabilir bu adam. Çünkü biraz değişik birine benziyor. Şöyle çıkayım ben. Niye kaçıyor bu adam? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu el sonunda kazanmayı başardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyiyim. Bir sonraki partta görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.